Sabret. Sen deplasmanda ter döküyorsun, biz de burada. Bir el atın desek bir kamyondan toplar gelirsiniz biliyorum ama ruhunuz yeter. Buralar bize emanet. Hiç aklın kalmasın. Biraz daha sabret.
Kepçeyi zemine vuruyorum. Ya kaya çıkıyor ya su. Haksız mıyım Recep abi?
Beşiktaş bize değer.
Ama hiç aklın kalmasın. Buralar bize emanet. En güzel olacak. Sabret.
Sadece burası değil, yeni açığın arkasında da görmediğin koca bir inşaat var. Sen tribünde rekor kırıyorsun, biz de burada binlerce ton kaya kırıyoruz. Her şey yolunda, sen yeter ki sabret.
Yuvamız İstanbul'un göbeğinde. Sen istediğin zaman gelip görebiliyorsun ama biz koca koca kamyonları her zaman sokamıyoruz. Ama en güzeli olacak, bekle, sabret.
Türkiye'nin ilk akıllı stadyumunu yapmak kolay değil. Ama sen orada, biz burada gece gündüz demeden Beşiktaş için çalışıyoruz. Bir şey kalmadı. Biraz daha sabret.